Merhaba. Ben Yaren. Bu videoda sizlere Üniversite Bilgi Yönetim Sistemi üzerinden nasıl izin alacağınızı adım adım anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Üniversite Bilgi Yönetim Sistemi, Ü B Y S'ye giriş yapıyoruz. Sol tarafta yer alan menüden Kişisel Memur İşlemleri sekmesine tıklıyoruz. Karşımıza kişisel bilgilerimizin yer aldığı bir ekran geliyor. Bu menüden İzin Rapor Bilgileri bölümünü seçiyoruz. Ardından İzin Formu Oluştur sekmesine tıklıyoruz. Bu işlemle birlikte izin belgesi ekranı açılıyor. Bu ekranda sırasıyla izin türü, izin başlangıç tarihi, izin rapor süresi, izin nedeni, izinde bulunulacak adres bilgilerini doldurmamız gerekiyor. Bilgileri doldurduktan sonra Vekil Seç butonuna tıklıyoruz. Eğer yerine vekalet edecek biri varsa, pozisyon listesinden uygun pozisyonu seçiyoruz. Eğer vekil bırakmak istemiyorsak, vekil atamak istemiyorum seçeneğini işaretlememiz yeterli. Tüm bilgileri kontrol ettikten sonra kapat diyoruz ve ardından ön izleme butonuna tıklıyoruz. Bu adımda yıllık izin formu karşımıza geliyor. Form üzerinde yer alan bilgileri dikkatlice gözden geçiriyoruz. Her şey tamamsa son adımdayız. E B Y S'ye gönder butonuna tıklayarak formu sistem üzerinden gönderiyoruz ve ardından paraflıyoruz. İşlem tamam. Artık izninizin onaylanmasını bekleyebilirsiniz. Yeni bilgilendirme videolarımızla çok yakında tekrar bir arada olacağız. Bizi izlemeye devam edin.